Oluyorum. Nesimi oluyorum, muhtaç olsam bir çula. Haysiyet, onur için eğilmem makam pula. Asla minnet eylemem hiçbir kimseye, kula. Sığamam cihanlara, kim araya, kim bula. Ahmed Arif olurum, ne şah sultan takarım. Nazlı uykularımı bölenlere bakarım. Üşüyor fidelerim, utangaçça akarım. Dayan kitapla işle, umut od'u yakarım. Nazımca başım bulut, kimsecikler farkında. Ceviz ağacı oldum ben Gülhane Parkında. Yapraklarım gözlerim şaşkınlığın arkında. Budak budak bir ağaç şu feleğin çarkında. Orhan Veli oluyor, gökleri boyuyorum. Handan hamamdan geçip ümidi koyuyorum. Başıma kadar güneş, maviye doyuyorum. Oldu her şey aniden, ruhumu soyuyorum. Cemal Süreya gibi aşkın kapalı yolu, evlerden, insanlardan arada duvar dolu. Sensizliğin adıdır hasret, özlemin kolu. Bir kuş konar parmağa, sevdalara sağ solu.